Arkadaşlar herkese merhabalar. üç Ocak Salı gününe dair paylaşmış olduğum iddaa kasa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Antalyaspor Fenerbahçe maçına Fenerbahçe maçı kazanır seçeneğini sunmuştuk. İlk yarısını bir sıfır geride kapattığı maçın ikinci yarısında elli beş ve altmış ikide bulduğu gollerle, peş peşe bulduğu gollerle maçı kazanan bir Fenerbahçe oldu. Dakika on dörtte bir sıfır Antalyaspor öne geçmişti. İlk yarıda bu skorla tamamlandı. Fenerbahçe'nin de ilk yarıda direkten dönen e, net gol pozisyonları da vardı. İkinci yarının hemen başında Batshuayi, altmış ikide yine Batshuayi'nin penaltı golüyle maç iki sıfır kazanıldı. Son dakikalarda Antalyaspor attı ama net offside olduğu için gol iptal edildi. E, paylaştığımda bir elli sekizdi. Katıla paylaştım. Aynı maçı güvendiğim için, güvenim yüksek olduğu için. Katıla paylaştığımda bir altmış altıydı. Maç başlamasına yakın bir altmış bire düşmüş. E, katıla paylaştığımda da saat öğlen civarında paylaştım. Saat bir iki civarında paylaştım yanlış hatırlamıyorsam. E, biraz da geç de olabilir. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar saatini. E, Ümraniye Spor Hatay Spor maçında da katıla paylaştım. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk üst, iki tane seçeneği de paylaştım. Ve iki seçeneğim de kazandı arkadaşlar. Yüksek güvenden paylaştım. İki seçeneği de Fenerbahçe'nin de kazanacağına yüksek güvenim olduğu için hem videomda verdim hem katılda verdim. İki seçeneğim de kazandı. Bir de Real Madrid'e ilk yarı iki seçeneğini verdim. Bakalım katılda bu maçta gelirse üçte üç yapmış olacağız. Katıl Gold ekibi de muhakkak sizleri bekliyorum. Şimdi arkadaşlar dört e, Ocak Çarşambaya dair iki tane maç vereceğim sizlere. Kayserispor, Fatih Karagümrük, Lecce, Lazio maçının tahminlerini vereceğim. İlk maçımız saat on beşte başlayacak Spor Toto Süper Lig'den. E, ikinci maçımız da İtalya Serie A'dan. İtalya Serie A'da e, Dünya Kupası dönüşü başlıyor diyebiliriz. İlk maçlar oynanacak. E, tahminlerimizi vereceğiz. E, burayı muhakkak dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, videolarımıza beğeni ve yorum sayısı azaldı. Emek veriyoruz. Sizlere o kadar kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sizlerden tek isteğimiz videolarımıza beğeni ve yorum atmak. Yani bunlar zor olmamalı, bunlar e, kötü olmamalı. Yani aramızda bir güven ilişkisi var, birbirimize sadakatimiz var. Yani bir beğeni atmak bu kadar zor değil arkadaşlar. Videoyu izlerken bir tane beğeni atın lütfen. Yani beğeni sayısı ne kadar güzel gelirse etkileşim o kadar güzel geliyor ve sizlerle daha iyi iletişime geçebiliyorum. Yani e, beğeni ve yorum atmak bu kadar zor olmamalı. Lütfen e, isteğimi kırmayın. Şimdi arkadaşlar e, tahminlerin içine girmeyeceğim. Maçkolik'te bir hata var. Sürekli videomdan atıyor. Buradan vereceğim tahminlerimi. Oranları da söyleyeceğim. Seçeneklerimi de söyleyeceğim. E, iki maça da e, tahminimi e, e, biraz istatistiksel, biraz da Taktiksel olarak tahminlerimi verip videomu sonlandıracağım. Yani maçların içine girmeyeceğim. Videomdan atıyor. Yani çok denedim. Bir sıkıntı var. Maçkolik'te mi artık e, programımda mı veya telefonumda mı bir hata var? Çözmeye çalışıyorum. Birkaç gündür böyle bir hata alıyorum. E, bu sebepten dolayı çok içine girmeden tahminleri vereceğim. Saat on yedide başlayacak Kayserispor Fatih Karagümrük maçı. Ee, Süper Toto Süper Lig'de her iki takım da formda. Fatih Karagümrük bu sezon attığı gol ve yediği gol ortalaması ile e, ligin e, zirvesinde olabilir. Şu an itibariyle yirmi dokuz gol atıp otuz gol yediler. Yani şöyle söylüyorum, tabii ki ligin zirvesinde Fenerbahçe var attığı gol sayısı olarak ama Fenerbahçe'nin yediği gol sayısı biraz az olduğu için Karagümrük'ün attığı ve yediği gol sayısı birbirine yakın ve maçlarında fazla gol olduğunu söyleyebilirim. Kayserispor'da bu sezon e, güzel bir sezon içerisinde olduğunu söyleyebilirim ve maçları çok zevkli geçiyor. Gerçekten bu sezon izlemekten zevk aldım her iki takımın da e, maçı diyebilirim. Fatih Karagümrük'ün de maçları çok zevkli geçiyor Kayserispor'da. Çünkü kaliteli e, teknik direktörler böyle oluyor. Yani Fatih Karagümrük'ün başında Pirlo var. E, gerçekten kaliteli bir teknik adam ve maçlarda zevkli geçiyor. Kayserispor'da da Çağdaş Atan güzel bir sezon içerisinde olduğunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar Kayserispor Fatih Karagümrük maçına tahminim e, karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. İlk tahminim karşılıklı gol var olacak. bir otuz yedi oranı var. İkinci tahminim bir kırk dört orandan iki buçuk üst olacak. Her iki tahminime de güveniyorum. Yani hangi tahmin size daha yakın geliyorsa, hangi tahmine daha güveniniz fazlaysa o tahmini oynayabilirsiniz. E, iki seçeneğime de güveniyorum. Maçın gollü geçeceğini, hatta bugün Ümraniye Spor, Spor Hatay maçı gibi olmaya aday bir karşılaşma bekliyorum. O maçı da katılda paylaşmıştım. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk üst kazandırmıştım. Bu maçta iki iki bitebilir. Yani e, gollü bir maç olmasını bekliyorum açıkçası. İçimden geçen skor söylemek gerekirse yani Kayserispor'un dört birlik skorla maçı yenebileceğini e, düşünüyorum. Böyle bir skor geçiyor içimden. E, neden böyle geçiyor bilmiyorum. Oynamak isteyenler de ufak bir şekilde değerlendirebilir. Ben de ufak miktarlarda basacağım dört birlik skora. E, Lecce Lazio maçı saat on sekiz otuzda başlayacak. İtalya Serie A'dan bir maç. Lazio bu sezon iyi bir sezon içerisinde diye söyleyebilirim. Attığı gol sayısına göre yediği gol sayısı bir hayli az. E, yani toplamda yirmi bir gol atıp on gol yedi notlarımın arasından baktığımda yanlış hatırlamıyorsam. Lecce'de on dört gol atıp on yedi gol yedi. E, ligin en az gollü e, geçen maçlarına konuk olan takımlar bunlar. Ama e, istatistiksel olarak ve genel açıdan baktığımızda her iki takımın da e, pozisyonu fazla ürettiğini görebiliyorum. Özellikle Lazio'nun gol pozisyonlarına çok fazla girdiğini, e, gol üretmekte biraz sıkıntı yaşadıkları söz konusu ama gol pozisyonlarına bir hayli fazla giriyorlar.
Ve bu sezonda e, şampiyonluk hedefleri var. Şampiyonluktan da çok uzak değiller. Tabii e, zorlu bir süreç olacak ama ilk üçte tamamlayıp Şampiyonlar Ligi'ne gitmek ilk hedef Lazio açısından. Lecce ise ligden düşmeme peşinde. Yani Lecce'nin e, ha orta sıralarda bitirmiş ha ligin e, sondan bir önceki sırada bitirmiş. Her iki seçenek de Lecce için bence aynı olacak. Çünkü kadro kaliteleri çok iyi değil ve e, ligde kalmaları zor gibi gözüküyor. Bu sebepten dolayı Lecce de ligde kalmak için mücadele ediyor ve puanları bu sebep bu şekilde toplamaya çalışıyor. Lecce Lazio maçının da e, tahminine gelecek olursak eğer arkadaşlar, yani oransal olarak yüksek bir oran var ama ben e, aksine gelme ihtimalini yüksek görüyorum. Yani kaybedebilir, şans faktörü ama yatacaksak bu orandan yatalım diyorum ben. İki tane seçenek vereceğim. Eğer iki maçı kombinlerseniz Lecce Lazio maçına ilk yarı sıfır buçuk üst oynayın arkadaşlar. bir otuz dört orandan veya maç sonucu bir buçuk üst oynayın bir yirmi beş orandan. İki maçı kombinleyeceksiniz eğer. Eğer ki Lecce Lazio maçını ayrı bir kuponda oynayacaksanız iki buçuk üst oynamanızı tavsiye ediyorum. Ama yüksek miktarlara basmamak şartıyla. Çünkü tam iki oranı var arkadaşlar. Oranında gün içerisinde yükselme olabilir veya ufak tefek düşmeler olabilir. Tam e, değişmese de e, oran e, ikide kalacağını da düşünüyorum. Yani yatacaksak iki orandan yatalım. Yani Lazio'nun gol potansiyeli olarak geçtiğimiz sezonda da öyleydi ve hazırlık maçlarında da biliyorsunuz ki Galatasaray'la da oynadı. Ee, Antalya'da kamp süreci geçirdi. Hazırlık maçları da gollü geçti. Yani Lazio'nun normalde potansiyel olarak maçları gollü geçiyor. Bu maçın da gollü geçme ihtimali var tabii ki deplasmanda. Sanki bu maçın da iki birlik skorla biteceğini e, içimden e, geçiyor yani bu yönde tahmin verebilirim. E, sürpriz oynayacaklar. iki buçuk üst oynasın tek maç olarak. İki maçı kombinleyecekler. İlk yarı sıfır buçuk üst veya maç sonucu bir buçuk üst oynasınlar. Maç sonucu bir buçuk üst daha yüksek güvenden oynayabilirsiniz. Kayseri Spor'la Fatih Karagümrük'ü birleştireceksiniz. Maç sonucu bir buçuk üst e, oynayabilirsiniz. Arkadaşlar e, kısa bir şeye değineceğim. E, ufak bir otuz saniyelik kırk saniyelik. Birkaç kişi yorum yapıyor. Canımı sıkacak yorumlar geliyor. Yani ben tabii ki yorumlara aldanmıyorum. Beni gönülden seven, bana gönülden destek veren arkadaşlarım tabii ki var. Yorumlarda da belirtiyorlar. Allah razı olsun onlardan da. Ya bazı insanlar var arkadaşlar. Yani e, ben kimseyi zorla bu kanalda tutmuyorum. İzlemek zorunda değilsiniz. Bana gelip burada boş yorumlar yaparak insanları kırmayın. Yani bu kadar kırmak hoşunuza mı gidiyor? Yani ölümlü dünyada yapmayın arkadaşlar bunu. Yani gelip de adam yorum yapıyor. Yorumculardan alıyorsun, tahmini veriyorsun. Ben şu zamana kadar bir tane yorumcudan alıp tahmin sizlere verdiysem ben bu kanalı yarın kapatırım. Daha da kimseye tahmin vermem. Kendim de oynamam. Ben her zaman sıkı analizler yapıp istatistiksel olarak bilgisayarımdan haftalarca analiz yapıp sizlere kazandırmaya çalışıyorum. Bazısı yorum yapıyor.
Analiz yapıyorum diyorsun, yorumcudan alıyorsun. Abi yorumcu benimle aynı tahmini vermiş olabilir. Yorumcuyla aynı tahmini paylaşmış olabilir. Bir sürü yorumcu var. Maçkolik'te yorumcu var. Nesine'de yorumcu var. Ne bileyim e, rastgele Google'a yazın yorumcular çıkıyor yani. Herkes önüne gelen yorumcu. Yani ben burada aynı tahminleri vermiş olabilirim ama ben hiç kimseyle aynı birebir e, söylemde vermiyorum. Hatta benden çalanlar oldu zamanında. Ben onların kanallarını da kapattırdım. Benden çalıp tahmin alanlar oldu. Bana yalvaranlar oldu. Ya ben ama hiç kimseden tahmin çalmadım. Ben burada özgün bir şekilde sizlere video paylaşıyorum. Özgün bir şekilde paylaşım yaparak kazandırıyorum. Sizlerden tek ricam var. Böyle insanlar yani olmayın arkadaşlar. Yani gelmeyin. Benim videomu izlemeyin. Birbirimizi kırmayalım. Gerçekten e, yani tatlı dille konuşuyorum burada. Yani e, istemiyorsanız zorla izlemeyin. Videomuza beğeni ve yorum atmanızı rica ediyorum tekrardan. Katıl Gold ekipten paylaşım yapıyorum. Katıl Gold ekibi de gelirseniz bugün iki tane kazandırdık. Ümraniye Spor, Hatay Spor maçına karşı gol var ve iki buçuk üst. Fenerbahçe maçına da çok güvendiğim için katılda da paylaştım ve iki tahminim de geldi. Real Madrid'de ilk yarı önde kapatırsa bugün üçte üç yapacağız. Biraz sonra da canlı paylaşım yapabilirim. E, katıla bekliyorum herkesi. Videomuza beğeniyorum gelsin. Görüşmek üzere. Bol şanslar.